Merhabalar, hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok çıtı pıtı, yapımı basit, güzel bir model anlatımı yapacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kısa bir hatırlatma olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup yanındaki zil işaretini aktif ederseniz yeni yüklediğim videolardan da anında haberdar olursunuz. Bana destek olmak için de beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Dilerseniz şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Hemen şöyle daha önceden hazırlamış olduğum zürafaların üzerine düğümümü atarak başlıyorum arkadaşlar. Bir zürafa yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. Tekrar yuvama bakın geri iniyorum. Bu şekilde tekli sinek kanatları hazırlayacağız. Bakın bir zürafa yaptım. İçine geri döndüm. Bir pırpır yapıyorum bu şekilde. Tepesine geri çıkıyorum. Tekrar bakın şu şekilde yuvama geri iniyorum. Şimdi bir, iki, üç zürafa yaptım. Dördüncü zürafamı yapıyorum. İçine geri dönüyorum. Bir tane daha tekli sinek kanadı yapıyorum.
Bu şekilde bir, iki, üç zürafa yaptım bakın. Dördüncüyü yaptım. İçine geri dönüyorum. Ve sinek kanadı yapıyorum tekli. Bu şekilde dört tane daha yan yana. Yani sadece burada dört tane sinek kanadı olacak. üç oldu. Bir tane daha yapayım. dört tane yaptıktan sonra yine arada bir, iki, üç zürafa yaptım. Dördüncü zürafamı yapıyorum. İçine geri dönüyorum.
Bir tane tek sinek kanadı yapıyorum. Alt modelimiz hep bu şekilde gidiyor hanımlar. İnanın çok basit, çok güzel, gösterişli bir model. bir, iki, üç, dördüncü zürafamı yapıp içine geri dönüyorum. Yine dört tane yan yana tek sinek kanadı yaptıktan sonra üç zürafa, bir sinek kanadı, üç zürafa, dört tane ara pırpır yapacağım. Şimdi modelimi göstereceğim arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şu ortalarda tek yapmış olduğumuz tekli sinek kanadını şu şekilde içeriye doğru kıvırıyorum. Daha öncesinde hemen şöyle yanındaki zürafamıza düğümümüzü atalım. Bakın kıvırdım. Şu şekilde kıvırdım. Arkaya doğru hemen şu yanındaki zürafama bir köprü hazırladım. Tekrar geri dönüyorum başına. Bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıktım. Yuvama iniyorum. Tekrar çıkıyorum. Tekrar yuvama indim. Bir daha çıkıyorum. Birinci yaprağım hazır. Bir pırpır yaptım. Tepesine geri çıkıyorum. İkinci yaprağımı hazırlıyorum. Üçüncü yaprağımı hazırlıyorum.
üç düğümlü sinek kanatları yapıyoruz buraları. Bu şekilde yuvama indim. Şimdi burayı bu şekilde ters çeviriyorum. Bakın bu şekilde tepesine geri çıkıyorum. Ve buraya pırpır yapacağım. bir, iki, üç ve dört. İpimi buradan kesiyorum. Diğerini de ben açık renkle tamamlayıp geliyorum. Evet, bakın diğerini de ben açık renkle tamamladım geldim. Çok farklı, çok çıtı pıtır bir model oldu hanımlar. Ütü olmadığı için tam e, güzel durmuyor. Ütü yapınca çok hoş bir model. Şöyle göstereyim. İnşallah modelimi beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyse, eğer beğendiyseniz bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.